Yani biz Hayrettin Göksu'yla uzun yıllardır burada çardak komşuluğu yapıyoruz. Çok neşeli, çok yardımsever, insancıl birisiydi. Yani bizim buranın neşesiydi diyebiliriz. Burada işte bu sene çardağını yaparken bir anda kalp krizi geçirmiş. Biz de komşularımızdan öğrendik. Buradaki komşularımız telefon etti bu şekilde kalp krizi geçirip öldüğünü. Çok üzüldük. Yani insan kardeşi ölmüş kadar oldu. Yani biz çok üzüldük. Yıllardır tanıdığımız için neşeli bir insan olduğundan. Onu ben bilmiyorum ama komşuların söylediği kadarıyla bu şeyde herhalde biraz yorgun bir hareketler, yani bayağı bir yoğun çalışmış. Onun da etkisi var mı bilmiyorum. Komşular kalp masajı falan yapmışlar ama kurtaramamışlar. Allah rahmet eylesin.
Nur içinde yatsın, mekanı cennet olsun. Geçen günü işte rahmetli bir gün önce gelmiştim ben buraya, bir konuştuk biraz. Oturduk, çay içecektik hatta, çay yapalım falan dediler. Yapma dedim ben, sen işine bak. Buradan ayrıldık. Ayrıldıktan 2-3 saat sonra ölüm haberi geldi. Çok üzüldük. Yapacak bir şey yok. Her şey Allah'tan. Çok iyi biriydi rahmetli. Şen, şakrat, şakacı. Hatta geçen sene bile bir şaka yapmıştı. Orada kalp krizi gibi bir şey geçirdi. Müdahale etmesi için hanımı sağdan soldan ses olunca biz koşturduk hepimiz. Oraya oturmuş. <laughs> Geleceğiniz mi gelmeyeceğiniz mi diye sizi denedim diyor. Valla en çok istediği geçen sene burada gölgelik yapıyoruz biz. Yazın altında oturuyoruz, çay içiyoruz, muhabbet ediyoruz. Sizle paylaşım yapmak istiyordu böyle.
Neydi yani gazeteciler zaten.
Aynen gazeteciyle paylaşım yapmak istiyordu. Onunla bir röportaj yapsam bana denk gelmedi diye. Tam işte olay günü röportajını da yapmış sanırım. Hani görüyoruz şeyden, takip ettik. 10 numara adamdı yani. Çok istediği bir şeyi gerçekleştirmiş.
Bir de gerçekleştiler.
Aynen gerçekleştirmiş.
Yok onlardan şey baldızı. Ha, öyle günü bir.
Günübirlik geliyor.
Şey yapacağız işte o röportajın ardından falan diye. O gün akşam mı vefat etmiş?
5.30'da. Sizin kaç saat 5.30'da falan olduğuna göre.
Biz kaç gibi geldik? 2-2.30 gibi falan geldik herhalde. 2 mi geldik?
O zaman çok iyi bir arkadaşımızdı. Belki 15 senedir buraya sürekli geliyordu. İşte o gün römorku saat 5.30 arasını kaldırırken kalbi sıkışıp daha önce de aslında size röportaj yapmış. Ve siz gittikten sonra 3 saat sonra da bu olay olmuş. Arkadaşımızı kaybettik. Allah rahmet eylesin. Esnaf olduğu için çok sevilen bir arkadaşımızdı. Çok saygı duyulan bir insandı. Ya buranın sevimli bir insan kaynaktı yani. İnsan olarak neşe kaynağıydı, evet.
Neşe kaynağı.
İzledim ve çok bir güzel konuşma yapmış ve çok güzel bir anı olarak ona kalmış.
Duygulandınız mı?
En önce gelen esnaf arkadaşımız burasıydı. En önce burayı kuruyordu ve bizlere örnek oluyordu. Şimdi o geç kaldı. Yani böyle olduğu için biz bile gelesimiz gelmedi buraya. Daha yeni geldik.
Herhalde kaldı.
Evet, öksüz kaldı ve de biz buradan baktıkça sürekli üzülüyoruz yani. Ve onu hatırlıyoruz.
Kaldır abi. Kaldır abi sen bakayım.
Nereye çekiyorsun? Yeter.
Canavarı mı? 96'dan bu yana buradayım.
Yazın burada.
Kumköy'ün garibanlar şehri bura.
Hı hı.
Çardak.
Oba.
Sökeriz, çakarız, sökeriz. Yani bizi engelleyen yasaklar.
Hı hı.
Korona. Bundan sonra işte çarşamba günü gelip açacağız. Burada kalacağız. Bugün işte römorku getirdik. Onlar kanatları açılır. Öbür tarafı yatar. Biraz uzatacağız. Hepsi içinde. Yatağımız, yorganımız içinde.
İmrenenler de var mı sizi böyle kıskanan?
Çok çok çok. Buradan gelirken resim çektirirler çardakların önünde turistler. Harika yani, çok beğenirler. Çayımızı içerler. Tosbağa bakıcıları falan. Karetta karetta neyse işte. Buraya yumurta yaparlar.
Siz onları da koruyorsunuz değil mi?
Turist. Tabii tabii tabii. Onun biz etrafını çeviririz.
Hı hı.
Çıkışını bile film alırız tosbağaların kumun içinden.